Açmıyor mu? Nasıl oldu bu iş Afkat Hanım? Benim yüzümden oldu. Sizin ne alakanız var? En azından hatanı kabul ediyorsun. Bu da bir şeydir. Ömer gelmeden ben ikna etmeliydim Ali'yi ifade vermeye. Ömer gelip Tatar Ahmet'le ters düşünce işler çığırından çıktı. Haspin Allah. Kızım ifade için zorlamamam lazımdı. Kimsenin işine karışmamam lazımdı diyeceğine az karıştım demeye çalışıyorsun ha? Artık bu işin peşini bırakmak lazım. Ali Ekber ameliyathanede kurtulur mu kurtulmaz mı belli değil. Onun arkasından da Ömer'i bu yolda kaybetmek istemiyorum. Biz yanlış bir şey yapmadık Mustafa Bey. Kanunlar çerçevesinde hakkımızı savunduk. Bunu yapanlar da yaptıranlar da elbet bir gün hesabını verecekler. Kim soracak? Sen mi soracaksın? Devlet. Hadi kızım hadi. Ailemize verdiğin zarar yeter. Git başkalarına avukatçılık oyna. Bizden uzak dur artık. deme sakın. Ali ameliyatta. Daha çıkmadı. Ee? nereye gidiyorsun sen? Burada bana ihtiyaç yok. Annen baban geldiler Didem'in yanındalar. Ya benim ihtiyacım varsa sana? Senin gözün intikam almaktan başka bir şey görüyor mu ki bana ihtiyacın olsun? Berri. Neden böyle konuşuyorsun? Daha Ali ameliyata girmeden çektin gittin hesap sormaya. Sana en çok ihtiyacımız olan anda beni Didem'i bıraktın gittin. Sen varsın diye gittim. Sana güvenerek gittim. Bana güvenme. Ben yokum artık. Git, git, git. kız kardeşine sahip çık. Kız zaten perişan halde. Bir de annenle uğraşmak zorunda kalmasın.